Arkadaşlarım merhaba. Bugün minecraft'ta Grimm Villager vakasına göz atıyoruz. Kendisi kaybolan lanetli bir mezarın içerisinde bulunuyor. Ve eğer onun mezarını kazıp açarsanız ebediyen Minecraft dünyasında kayboluyorsunuz. Kendisi mazlum köylüler tarafından mezarlığa defnedilmiş. Ve üstüne de kutsal dualar okunarak bu mezarlığa zinnetlenmiş. Şimdi bizler de bugün bu efsanenin bir parçası olacağız. O yüzden videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkat edin. Ve bu arada bu Minecraft efsanelerinin devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Dünyada Grimm Villager C D yazdım. Oyun modumuz hayatta kalma zorluk zorda. Daha fazla dünya seçeneklerinden tohum kısmına da Grimm doksan üç yetmiş beş yıldız slash V R yazıyorum. Tüm ayarlardan sonra dünyamıza ulaşabiliriz. Arkadaşlar şu anda seed'e girdim. Tam önümde bir tane köy var. Allah! Oğlum bir an korktum. Abi bu ne? Şey diyeceğim yine enteresan. O ödüm bokuma karışıyor. Arkadan korkar oldum ya. Gerçekten de enteresan değil mi arkadaşlar? Bakın şurada bir tane kilise var. Ama köy yok. Lanetli kilise lan bu. Bir dakika bir dakika. Hemen hemen her gizemli seedlerde gördüğümüz lanetli kiliselerden birisi burada. Ve arkamda bir orman var. Bunu hiç beklemiyordum. Bakın daha önce bu seed'e girdim. Küçücük bir araştırma yaptım ama burayı hiç görmemiştim. Bakın kan gölü falan var burada. İşin en ilginç yanı da tam karşısında bir tane kilise var. Bunlar bildiğiniz üzere normalde Minecraft'ta olan kiliseler. Fakat bu Minecraft dışında lanetli bir kilise arkadaşlar. Tam karşıda bakın bir şeyler var abi. Yine orada da bir yapı var. Muhtemelen o da bir kilise olabilir. Bakın burası arkadaşlar bildiğiniz üzere bir kilise. Ama lanetli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Tam kafası var. O ne lan öyle? Bakın arkadaşlar bu idam edilmiş şöyle. Bu dakikadan itibaren hiçbir şekilde kesme kırpma yapmayacağım. Çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum D G F. Şuna kesinlikle basmayın arkadaşlar. Ona basınca üstüne yıldırım düşüyor. Bakın size hatta göstereyim ben size. Bakın gidiyorum böyle. Aha da yıldırım düştü abi. Abi bir şey diyeceğim. Yağmur mu yağıyor? Yağmur. Ben bunu beklemiyordum. Yukarı çıktığımda bak göreceksiniz arkadaşlar, beyaz gözlü köyler var yukarıda ama çıkabilirsem. Aha, aha da bundan bahsediyordum. Bunlar idam edilmiş eski köyler arkadaşlar. Biraz daha yukarı çıktığımızda da bunu görüyorsunuz. Bakın kan izleri görüyor musunuz? Haç şeklinde bakın kilisenin tam önünde ve haç şeklinde arkasında da kan izleri var arkadaşlar. Bakın kan izleri nasıl dökülmüş buraya. Bunlar da ölmüş ve garip garip sesler geliyor. Abi bu sesler ne? Örümcek var. İleri bakın, çok dikkat edin D G F ailesi. Eğer gözünden bir dakika mı olaylar kaçarsa kesinlikle yorumlara yazın. Ve bu tarz gizemli olayların seed'lerin videoların gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmanızı, hala bu değilse bunu bildirimleri açmanızı istiyorum. O ne? Abi şurada bir yapı var. Gördünüz mü? Bu ne lan böyle? Yağmur yağıyor bir yandan ama böyle ilginç bir yapı gördüm burada. Oğlum bu ne lan böyle? Minecraft'ta daha önce hiçbir şekilde bunu görmedim. Bakın hiçbir şekilde bunu görmedim ben. Burası ne böyle? Büyü masası var. Ah, spawner orada. Ne spawner? Zombi spawnerı. İyi de ben bunu elimi kıramam ki. Şu an oluşmuyor mu zombiler? Hiçbir fikrim yok ama. Abi oluştu oluştu oluştu. Çabuk kır çabuk kır şunu. Elimi kırmaya çalışıyorum, kırılmıyor. Sandık falan yok mu acaba yukarılarda bir yerlerde? Bir bakalım. Bence bir bakalım. Şunu kıralım da hemen. Şükür kırabildim. Şükür kırabildim arkadaşlar. Sadece burada kesme yaptım. Yukarı çık.
Bu ne? O ne? O ne ya? O neydi? Dostum sen şaka yapıyorsun. Hemen kendime bir tane kılıç yapmam gerekiyor. Hemen kendime kılıç yapmam gerekiyor. Onların elinde çünkü demir kılıçlar var. Tamam, bunlar normal zombi. Ama az önceki gördüğüm zombilerin gözleri bembeyazdı. Videoyu beş on saniye geri alın, sizler de göreceksiniz. Biraz şu tarafa gitmek istiyorum. Garip garip sesler geliyor. Ve hala gündüz şu an fark ettiyseniz. Hemen şöyle geldim ve aynen meşe tahtasını aldım. Bir tane çalışma masası yapacağım kendime çünkü. Aldım ve buraya koydum. Ne yapalım abi? Bir dakika, yapabiliyor muyuz çubukla? Aynen. Bize bir tane tahta kazma lazım taş için. Hemen şöyle bir tane elime çekiyorum. Şuradaki taşları yontacağım arkadaşlar. Nereden yontabiliriz? Burada zombi vardı ama. Aynen şu an zombi. O ne öyle? Tövbe bismillah. Korktum şu an. Neyse hadi hadi hadi. Biraz olmamız lazım arkadaşlar. Orayı kaybetmek istemiyorum. Beyaz gözlü zombilerin yanına tekrar gideceğim. Ve bugün bu seed'de arkadaşlar gaddar köylüyü çağıracağız. Şok olacaksınız. Gerçekten lanetli mezarını yapacağım onun. Ve gaddar köylüyü çağıracağım. O yüzden çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum diye yapacağız. Şimdi hemen geliyorum ve çalışma masasına on altı tane fazla toplamışız lan biraz. Aynen şunu aldım. Ve balta yapayım ya. Balta daha iyidir. Teşekkür ederim. Şimdi aynı yere tekrar gidiyorum arkadaşlar. Ama zombi var ya. Evet. Creeper. Bir dakika lan, canımız az. Canımız az. Canımız az. Bir şeyler yememiz lazım. Hemen şuradan bir tane tavuk kestirdim gözüme. Şunu yiyeceğim arkadaşlar ama çıkabilirsem çıkmama gerek var mı? Evet, teşekkür ederim. Şimdi başka bir iki tane daha hayvan bulalım arkadaşlar. Çünkü canımız gerçekten çok az. Şunu hatta bir dakika, şunu öldürebilirsem kolay olacak işim. Oo, oo, bir dakika, bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Oo, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Bir canım kaldı arkadaşlar. Şu koyunların biri ikisi de patlama. Lanet olsun. Ölebilirdim. Ölebilirdim dostum. Sen de öl. Sen de öl. Üç tane oldu. Üç tane yeter mi? Yeter gibi. Buraya çıkarsa sıkıntı ama. Çıktı gibi. Hayır. Evet arkadaşlar tekrar aynı yere geldim. Bir dakika, şu baltayı alalım elimizde. O ne lan? Tövbe bismillah. Bir, bir, biri takip ediyor. O sesler ne? Bak ar oğlum pantolonu kırmızı. Bu normal zombi değil. Ay elinde balta var zaten. Orada da normal anormal zombi var. Ben oraya nasıl gireceğim? Çok güzel bir soru. Lan bir şey var sandım şurada. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Elinde demir balta var ve her yeri kan izleriyle kaplı. Gündüz oldu. Çok şükür. Şunu arkadan sinsice öldürmek istiyorum ama. Ama vurdum. Bu, bu çok güçlü. Herobrine zombi mi? Ne alaka? Arkadaşlar tekrar aynı yere geldim. Bu sefer arkadan dolanmayı tercih ettim. Çünkü ama arkası da kalabalıkmış ya. Ve ben buraya nasıl girebileceğim? Ama o da beni öldü. Oğlum bir dakika. Merdiven var lan dışarı. Lan birbirini takip ediyor sandım. Sandık var. Ama bir dakika, bu çok sıkıntılı arkadaşlar. Tuzaklı sandık olabilir. Hızlı mı? Hızlı değil galiba. Yavaş gibi. Hemen hızımı aldım. Evet, sıkıntı yok. Bunu kırabiliriz. Biraz hızlı ol. Biraz hızlı ol lan. Üste bakacağım ama etrafımda sandık falan var mı? Hiçbir şey yok. Yukarı çıkıyorum arkadaşlar.
Oğlum. Oğlum altıma sıçarım ha. Şunu öldürebilir miyim acaba? Bir deneyeceğim lan, bir defa deneyeceğim. Yukarı çıkacağım. Yukarıdan öldürebilirim. Çok mantıklı. Buradan öldürebilir miyim acaba? Şöyle şuraları kapat Doğan. Şurayı kapat. Şuradan da gelmesin. Şu an güvenliyiz gibi. Bir dakika şöyle bir vuralım arkadaşlar. Ama aşağı düşecek ya. Aşağı düşmesini engelleyeceğim. Şunu şuraya koyarım. Bunu da buraya koyarım. Ee, bunu buraya koyamam. Aynen tamam, bu şekilde kaplayacağım arkadaşlar etrafını. Ve bu zombiciyi öldüreceğim. Bakalım ölecek mi? Ama yalnız bunu buraya koyamadım. Evet tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kendim aşağı düştüm. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Tekrar nereden çıktım? Buradan çıkmıştım. Sıkıntı yok, tamam. Tamam, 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 tamam. Sakin, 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 sakin. Evet başardım. Son. Başaramadım gibi. Şurayı kırmam lazım arkadaşlar. Şurayı kırmam lazım, yukarı hoplayabilir. Hop, mükemmel. Şimdi buradan vurabiliriz ama aşağı düşer mi? Şöyle vursam aşağı düşmez. Tamam. Sakin, aşağı düşme. Lanet olsun. Aşağı düştü arkadaşlar. Nasıl alacağım geri ben onu? Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım. İşte böyle gelirsin. Ben nasıl yukarı çıkacağım? Lan lan lan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence bir süre olayı boş verelim. Ve Grimm Villager'ı çağıralım arkadaşlar. Gaddar köylü oluyor kendisi. Öncelikle bir onun mezarını yapmamız gerekiyor. Bizim taş bloklara ihtiyacımız var. Hemen burada karşımda var. Burada çok fazla köylü olması enteresan değil mi arkadaşlar? Oğlum hiç beklemiyordum böyle bir şey. Şimdi bayağı bir taş toplayacağız. otuz tane yeter bize. Ben taşları toplarken siz de videoyu kaydırıp like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Sonunda otuz bir tane taş topladım arkadaşlar. Bir tane fazla topladım. Neden otuz bir olmasın? Komik değil bence. Neyse şimdi aşağı ineceğim ama aşağı in... O neydi? Şuradan bir şey geçti. Video iki yüz tane geldi. Şuradan bir şey geçti arkadaşlar. Gözümün önünden geçti. Oraya çıkıp bakacağım. Bakacağım oraya. Ha lan köylüymüş. Ben de bir şey sandım. Şuradan bir aşağı inelim mi abi? Şimdi bu elimizdeki taş. Şurada ne oldu? Şurada bir şey öldü az önce. Gören varsa kesinlikle ölmesin de yapacağız. Ve burada niye ateş çıkıyor? Abi yağmur yağıyor, nasıl ateş var hala? Şimdi arkadaşlar bu elimdeki taşları... Abi o kimi öldürüyor lan öyle? Vallahi bilmiyorum ama. Neyse şimdi arkadaşlar bu elimdeki taşları ocakta, fırında bir yerde yakmam gerekiyor. Çünkü normal bir taşa ihtiyacımız var. O yüzden bir etrafıma bakıyorum. Fırıncı var mı acaba burada? Hayır abi, fırın falan yok. En iyisi şurada bir uyuyalım. Bugünümüzü burada geçirelim. Sabah gün yüzüne daha dikkatli bir şekilde bakarız arka. O ne lan öyle? Pencere önünde bir şey belirdi. Bir dakika bir dakika, mezarlıktan mı geldi yoksa o? <gasps> İskeletmiş, korktum. Yalnız bir şey diyeceğim, bu mezarda. Arkadaşlar o ne? Abi o ne? Gözünün öpçüreyim, bu ne arkadaşlar? Burada bir mezarlık ama iskelet hala ölmemiş. Çaktım ağzıma en son öldürdüm, tamam, hiçbir şekilde dokunmadım ama öldü. Şurayı açacağım ama umarım tuzak falan yoktur. Açtım. Bir şey yokmuş, tamam. Şimdi bu mezarların altında muhtemelen cesetler saklanıyor. Hemen şurayı açarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım, aa bak bir tane sandık var. Burada bir cesaret ce Yalnız bir şey diyeceğim, fırın var lan burada. Hemen şunu açıyorum. Aynen öyle. Kırık taşları içine yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi bu sandıkların içini açacağım. Ve burada bakın bir, iki, üç, dört. dört tane mezar var. Bu hatta beş. Aynen şununla birlikte beş. beş mezarın birisinde muhakkak o köylüyü buluyoruz. Gaddar köylü muhtemelen bu mezarlıkta arkadaşlar. Çok dikkat izlemenizi istiyorum. Bakın çürük etler var. Bir mezardan ne beklersiniz ki? Zaten sadece çürük et falan beklersiniz. Ve deri setler falan var. Tamam. Gelincik çiçekleri almayacağım. Çiçekler normalde... Tamam bir dakika. Şunları bir giyelim arkadaşlar. Ee, bacaklık yok. Tamam. Şimdi şunların altına bakacağım. Şu ocağa koyduğumuz şeyler ısınana kadar. Bakıyorum abi. Burada da yok. Şu meşalenin altında bir şeyler var mı acaba? Yok abi. Aa! Bu ne? Bak fark ettiyseniz bazıları farklı toprak. Bakıyorum iri taneli toprak bazıları. Bu ne arkadaşlar? Abi bunlar iskelet. Bunu kırmam lazım. Bunu kırmam lazım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Allah'tan buraya spawn point'imi çektim. O ne lan öyle? Abi bu ne? Benim bir şekilde ondan kurtulmam lazım. Mezarlıkta olmaması gerekiyor o lanetli varlığın. Koşu koşu geliyor. Tamam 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 tamam. Elime toprağı aldım. Elime toprağı aldım. Sıkıntı yok. Atlıyor, üstüne atlıyor. Kapat kapat. Ben nasıl bundan kurtulacağım? Nasıl kurtulacağım? Kurtulacağım ya bundan. Etrafını çekmem lazım arkadaşlar. Bir şeyle çekmem lazım. İki tane toprağım var sadece. Başka bir şey yapmam lazım. Şurada hemen toprak kasalım. Hemen toprak kasalım. Allah nasıl aldım geldi. <laughs> Tamam, en azından onu mağaranın içine çektik. Mağara gibi bir yerde, garip bir yer. Lan buradan korktum, inek diye. Lan oğlum önümde değil miydi mezarlık? Abi mezarlık nerede? Yalnız şurası ne? Tapınak mı orası? Galiba tapınak. Ha mezarlık şuradaydı. Bazen geri zekalı oldum gerçekten. Aa, lan! Gördünüz mü? Şu kapının arkasında bir şey vardı. Aa ben gördüm. Bir dakika bir dakika, şu sandığın içine bakmıştık. Tamam, diğer sandıklara bakacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çünkü bir şeyler geliyor sürekli. Hemen açtım. İskelet kafası var. Kitaplar var abi. Kitapların içinde bir şeyler yazmıyor. Yazsaydı belli olurdu. Şunları da aldım. Tamam tamam, geri kalan gereksiz herhalde. Şunu, aa bir tane daha sandık. Ve açtım. Koruma. Tamam bunu alırım. Bir dakika. Başka bir, aha burada da bir tane mezarlık vardı. Bunu da açıyorum direkt becerisi. Ve bakıyorum. Oğlum yine aynı şeyler var. Çürük et istemiyorum ben artık ya. Başka sandık falan yok mu? Abi yok, gerçekten de yok. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım. Buralara bakalım. Abi bak burada olabilir belki. Demir kapı kırılıyor muydu böyle? Aa bak sandık. Lan oğlum o kitap ne? Ya köylüyü bulamadık ama köylüyü neden bulamadık abi? Çünkü bize lazım olan şunlar vardı. on yedi tane taş yeter mi? Bir dakika. Şimdi buradan yukarı doğru çıkıyorum ve on yedi tane taşı elime alıyorum. Ayini gerçekleştireceğim. Bu kitaba ihtiyacımız vardı. Tam tamam bu kitabı bulduk arkadaşlar. Şimdi nereye yapalım? Bence buraya yapalım. Bir tane haç şeklinde bir yer, bir şekil çizeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bakıyorum hemen. Aynen şu an önümde baktım. Ve şu şekilde hacımızı çiziyoruz. Ve bunun altına bu arada taş yerleştireceğiz. Aynen. Abi şunların altına şöyle şu şekilde yerleştiriyorum. Çok dikkat edin de yapacağız. Şurayı da kırmam lazım. Aynen öyle. Şimdi burayı da kıracağız. Mükemmel. Şimdi daha sonra bunun etrafını bir düzeltelim. Şöyle otları falan kıralım. Tamam, mükemmel. Şimdi burası haç oldu. Köylünün birisini buraya yerleştireceğiz. O yüzden bunun etrafını da bu şekilde diziyorum arkadaşlar. Haç şeklinde. Şöyle tam korumalı.
Şunu da şuraya koyacağım, şunu da şuraya. Mezarlıktaki kalan taşları almamız gerekiyor D G P C ailesi. Hemen gidiyorum, fırındaki son taşlarımı da alıyorum. sekiz tane vardı. Tamam, yeter herhalde sekiz tane ya. Yetmezse yine geliriz zaten. Şimdi tekrardan buraya geldim moruk. Hadi bakayım lan. Anneyi gonyayı göreceğiz. Bir dakika, hacı oldu mu? Şu an bakıyorum etrafıma. Şu fazlalık. Bunu aldım. Şu an hacı arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz üzere bir hacı oluşturduk. Şimdi daha sonra bir tane kızıltaş meşalesini tam şu baş ucuna koyuyorsunuz arkadaşlar. Lan! Abi bir şey diyeceğim. Ne alaka, şu toprağı kim kırdı? Oğlum gerçekten garip garip olaylar oluyor. Bunu koyduktan sonra elinize bu kitabı alacaksınız. Bakın şu mezarlıkta, mezarlığın kapının altında bulduğumuz kitaplığı burada açıyor. İçeri girdim ama bir dakika. Oğlum yedi tane toprak, tamam. Bunu aldım. Şunu tekrar kırıyorum. Şimdi kitaplığı buraya bakın, şuraya bakarak açıyorsunuz. Açtım, şu an ses geldi. Abi duydunuz mu? Learn to lunch. Ee, dili öğren demek. Lunch yanlış yanlış yazılmış yalnız orada. Bu neydi? Lunch ayin falan demekti galiba. Lunch yani dil olarak değil. Tamam, bunu aldım, bunu aldım, bunu bir şeyler veriyor şu an bana. Tamam. Bunları aldım. Bana bunu verdi. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Şuraya bastım. Vallahi bir şey anlamadım. Diğerlerini deneyeceğim. Şimdi anladım. Bunu attıktan sonra alabiliyormuştu arkadaşlar. Şimdi bir dakika, bunu deneyeceğim. Oha! Bu ne lan? Bir dakika, şu köylünün üzerine denemek istiyorum. Hadi hadi dol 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 dol. Yani şu alttaki şey dolduktan sonra, bal bar dolduktan sonra atabiliyoruz. Attım. Köylüye bakın, köylüye bakın. Çok dikkatli izleyin köylüyü. Köylü ne oldu? O ne? Köylü gördünüz mü? Cadıya dönüştü köylü. Oğlum köylü cadıya dönüştü lan. Gördünüz mü? Oğlum gerçekten hiç beklemiyordum bunu. Abi şurada idam edilmiş köylüler var. Bir oraya gidip bakalım D G P C'si. Belki bir şeyler bulabiliriz. Selamun aleyküm. Şurada bir sandık var. Sandığın içini açacağım öncelikle. Ekmek alırım. Oha bunlar ne lan böyle? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu açalım. Burada sandık var. Ekmekler, çok fazla ekmek var. Şuraya bir tane spawn point çekmek istiyorum. Çektim. Tamam, sıkıntı yok. Hatta bir uyuyalım ya. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. Gökyüzü bir açılsın ve burada garip garip yaratıklar var. Bunları atarsam acaba etki verir, tepki verir mi? Bir dakika. Aa, hepsi yeniliyor mu? Yenileniyormuş. O yüzden sıkıntı. Şöyle yapacağım. Şunu attım. Bu ne verdi? Ha, anında iyileşme. Tamam. Attım yine ama zarar vermiyor arkadaşlar. Şunun içine bir girmek istiyorum. Muhtemelen ama Minecraft'taki normal tapınaklar. Ama belki başka bir şeyler de bulabiliriz. O yüzden bir girip bakmam, bakmam lazım. Sesler geliyor. Arkamdan her yerden ses. Lan gece oldu. Ne alaka? Meşalemiz var mı? Yok abi. Meşalemiz yok. Ayva yedik galiba. İçeri gireceğim ama çok karanlık içerisi ya. Ses geliyor. Selam. Oğlum ben buradan çıkacağım ya. Çok fena korktum lan. Çık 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 çık. Hala peşimdeler. Tamam, şu an çıktım arkadaşlar. Şimdi şuramı etrafını dolanacağım. Bir şeyler. O ne? O kafa neydi? Gördünüz mü?
Şu ne lan? Abi bu ne? Bu ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. <laughs> Geldiler geldiler geldiler. Geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç. Bunların tek zayıf olduğu nokta arkadaşlar su. Ama bir dakika, kendime fışkırttım. Öldürdü. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor gibi ailesi. Tekrardan yere doğru gidiyorum. Çok dikkatliyim. Aa, orada bir şeyler var. Abi gördünüz mü? Aç şunu, aç şunu. Yanlış attım lan. Ona bastım. Oh, oh, atamadım, atamadım. Kaç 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 kaç. Hızlı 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 hızlı. Nerede? Burada burada burada. Oğlum yine burada geldiler. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tamam, elimde şu an can iksiri var arkadaşlar. Bununla kendimi bir müddet koruyabilirim. Tamam. Buradan etrafıma dolaşacağım. Bakayım hala peşimde mi? Yo, izimi kaybettirdim galiba. Aynen öyle. Biraz dikkatli olun diye gibi ailesi. Burası kan gölü. Orada bir şey var. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yıldırım düştü. Oraya bir gidip bakacağım ama şu an çok fena korkuyorum. Şu etrafımı aydınlatalım ya. Hayır, aydınlanmadı. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Peşinde, peşinde. Ya, bastım, son anda bastım. Oh, ölebilirdim. Ölebilirdim, kurtuldum son anda. Oh, sıkıntı yok, tamam. Biraz daha sakin. Orada bir şey mi var lan? Ben yanlış mı gördüm? Geldim. Yukarıdayım şu an arkadaşlar, çıktım. Piyasaya çıktım lan. Çok dikkat edin ekibe gelse. Muhtemelen köylü buralarda bir yerlerde. O bahsettiğim Gaddar köylü. Gaddar köylü nerede lan bu? Ses geliyor, ses geliyor. Burada, burada, burada. Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Kar biyomundayım şu an. Tam o bahsedilen yerdeyim. Abi nerede lan bu? Ses geliyor ama şu an görünürde bir şey göremedim. Abi etrafımızı dikkatli bir şekilde inceleyelim. O ne? Orada bir şey gördüm ben. Bakın şurada. Bir şey gördüm. Adım kadar eminim abi. Bakın şuradan bir bakmak istiyorum abi.